Raporları söylüyor.
Atakum Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü yirmi iki Mart Dünya Su Günü kapsamında ikinci Yüzyılımızda Su Yönetimi konulu panel düzenledi.
E, Türkiye'nin kuraklık kaygısı gibi. Bunları attığınız zaman görebilirsiniz. Şu anda
Atakum Belediyesi Hasan Ali Yücel Gençlik Bilim ve Sanat Merkezi'nde gerçekleştirilen ikinci Yüzyılımızda Su Yönetimi konulu panele katılımcı olarak İklim Değişikliği Politika ve Araştırma Derneği Başkanı Doktor Baran Bozoğlu, dünyada yaşanan su kıtlığı ve kaynakların doğru kullanılması hakkında bilgi verdi.
hijyenik ortamda yapamayacağı durumlarla karşı karşıya. İşte Afrika coğrafyası, Asya coğrafyası ve ne yazık ki şu anda depremi yaşayan on kentimiz bu istatistiğin içerisinde yok şu anda. Çünkü orada da ciddi bir su problemimiz ve sanitasyon problemimiz var aslında. Yani suyu konuşurken mevcuttaki durumu da göz önünde bulundurmamız lazım. Bazı şeyler hazırlıklı olmadığımızda burada görüyoruz. Şu an deprem bölgesindeki vatandaşlarımız sağlıklı temiz suya ulaşmakta sıkıntı yaşıyorlar. E, sadece içmek için değil, kullanmak için de büyük bir su problemi olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla su sıkıntısı, su krizi dediğimiz şey dönemsel olarak karşımıza afetlerle, felaketlerle de çıkabiliyor. Anlık değişikliklerle de çıkabiliyor. Dolayısıyla bazen böyle uluslararası raporlara bakmak gerekebiliyor. Onlar nasıl görüyorlar verileri anlamında. Bakın ilginç bir veri, ülkemizin yüzde otuz beş oranında güvenli sanitasyon hizmetine erişemedi. Yani kanalizasyon, temiz su, kullanma suyu gibi ihtiyaçların yüzde otuz beş oranında yeterli olmadı. Yani suyu iletebilirsiniz. İnsanların evinde musluğundan su akabilir ama bu su gerçekten temiz ve sağlıklı bir su mu? Yani bu orana baktığımız zaman Birleşmiş Milletler raporlarında Türkiye'nin bundan birkaç yıl önce yayınlanan raporunda yüzde otuz beş oranında e, ne yazık ki bu hizmete erişemediğini ifade ediliyor. Az bir şey yapmaya çalışıyor. İşte sonuçları bu. Bu bir örnek.